Hatay Reyhanlı'da 46 kişinin ölümüyle sonuçlanan saldırıyla ilgili 9 kişi gözaltına alındı. Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, gözaltına alınanların Suriye rejimiyle bağlantılı olduklarını öne sürdü. Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, Reyhanlı'daki saldırıyla ilgili 9 kişinin gözaltına alındığını açıkladı. Atalay, saldırının Suriye rejimiyle bağlantılı bir terör örgütünün işi olduğunu öne sürdü. Atalay saldırının iki bombalı araçla yapıldığını, şu ana kadar 46 yurttaşın patlamada hayatını kaybettiğini söyledi. Hayatını kaybeden 35 kişinin Türk, 3'ünün de Suriyeli olduğunu belirtti.